Abi bu bizim hesabı çaldı. Küfür ediyor. Senin sensin o. Çık hesaptan lan. Çık hesaptan lan. Sen görürsün. Kayıttayım. Sen görürsün. Kayıttayım. Videodayım. YouTube'a atacağım. Sen görürsün. Şu an hiçbir şey kulüp umurumda değil. Çok sinirliyim. Benim, benim hesabım da çaldı bu. Diyor ki Fatih Aydın'ı ver. Sen görürsün. Görürsün lan. Çık hesaptan. Lan. Abisi ona ona çocuk bir, bir tane insan emek veriyor değil mi? Sen mi verdin lan ona emek? Çık lan. Sen emek vermedin ona. Sen emek vermedin ona. Benim kankam verdi. Günaha giriyor. Günaha giriyor. Cehennem, cehennem, cehennemden asla çıkmayacaksın. Allah yakacak seni. Allah yakacak seni. A R K de silsin abi, silsin. Berke yoruma, ay Berke diyorum Yusuf. Bak hesabı göstereceğim şimdi sana. Bekle oğlum. Bak hesap şu kanka, göstereyim sana. Dur sana o hesabı vereyim, kasarsın kanka artık. Yani hesabın gitti. Benim de gitti de boş ver, benimki önemli değil. Şu hesaba bak. Ama ismi şey Rümeysa Kozma. Onu değiştirirsin kanka. Taş biriktirip değiştirirsin istiyorsan. Hesap senin olur yani. Ha, gördüğün gibi hesap bu şekilde kanka. Girersin. Yani istediğini yaparsın. Al Crow var. İstediğini yaparsın hesapta. Kasarsın. bin sekiz yüz, bin dokuz yüz kupa neredeyse. Bir efsosu var zaten. Daha ne istiyorsun? Yani istediğini yaparsın kanka bu hesapta. Seni alırım kulübe, bay yaparım, merak etme. Yani bir sürü görev var kanka. Yapıp istersen karakter falan çıkarırsın. Sana bu hesabı vereceğim. Onu gösteriyorum. Abi bir de hesabını hesabımız çaldı ya. Merak etme, o birkaç güne zaten sınırsız bam yer. Herkesin hesabını çaldığı için sınırsız bam yediği zaman o zaman bir şey kalır işte.
Bir şey kalır. Hesap bu kanka yani. Kostüm öyle yok da adını değiştirebilirsin zaten hesap senin olacağı için. Abi yani çala ikinci kez beni çaldı zaten. Arkadaş ikinci kez çalındı benim hesabım. Leon vardı önceki videolarda. Bir de lastik. Abi. Bam yesin abi yesin. Bam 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 yesin zaten. Bam yesin. Allah'ım ya. Gel gel sen bir gel gel. Gel. Adiye bak ya. Kaçma. Kaçma. Kaçma oğlum kaçma kaçma. Seni bulurum. Abi kulübe gelmeyi unutmayın. Herkes çıkıyor zaten. Kaçma lan. Bak ne diyor abi. Allah'ım ya. Gitmem. Abi size kulübe gelip bak dokuzuncu bu. Buna gelin abi kulübe. Aha etiket şurada. Gelin. Bakın. Ana baba bacı karı anasına babasına sövün abi gelin. Şu an abi kulüpte da, ba, bayağı gitti. Olmaz oğlum olmaz. Olmaz oğlum. Şimdi arkadaşlar yani gelin ona baba bacı karı sövün yani abi çocuğa sövün abi. Gelin ana baba sövün çocuğa. Bir de on, on yedi yaşındaymış. Bilmem adam çağır. Bir dakika. Adam çağır. yedi yüz binden düştük zaten abisi. Kulübe gelebilirsiniz bu arada. Etiketi gördüğünüz gibi şurada. Etiket. Bir git oğlum bir git. Yakında. Abi. Girebiliyor muydun? Girebiliyor muydun? Hayır. Hayır. Yani görebil bu bu Ega da benim hesabı çalmıştı. Leon, Leon'u. Bu ben bunu aslında peşini bırakmayacağım. Ben bu adamın peşini bırakmayacağım. Sen görürsün oğlum. Sen görürsün. Bitmedin oğlum. Bittin oğlum sen. Sen sana bu dünyayı dar edeceğiz. Sen bittin. Sen görürsün. Tamam abi video bu kadardı. Yusuf sana vereceğim hesabı gösterdim. Abi bir daha göstereyim. Allah'ım ya. Yani kupası bayağı düşük de.
Aslında bugün arkadaşlar renkli yazmayı gösterecektim. Adam çaldı hesabı. Belki ikinci videoda atarım bugün. Bir günde iki video. Level ekip. Abi bu hesabı kanka ben sana bugün içinde vermeye çalışacağım. Yeni hesapla ben şimdi kupayı sıfır yapacağım. Gelirsin. Tamam mı? Hemen bu videoyu izle. Direkt başka hesaptan gel, yeni hesap aç. Tamam mı? Gel kanka kulübe, arkadaşlık at. Ben seni kabul ederim. Sana yakın zamanda ben bugün hatta verebilirim hesabı. Kuzenimle ben kasıyordum. Kuzenime söylerim. Ben de çarpı yaparım hesabı, merak etme. Tamam mı? Çarpı yaparım. Sen kasarsın istediğin kadar oynarsın. Daha değiştiriyorum bir dakika. altmış taş diyor. Bunda altmış taş vardı da ben mega açmıştım. Keşke açmasaydım. Kanka işte alırsın, bir şeyler yaparsın hesapta. İstediğini yaparsın. Hesap senin olacak sonuçta. Tamam mı? İstediğini yaparsın kanka. Bu arada geçmiş olsun ikimize de. Geçmiş olsun. Yine çalındı hesaplarımız. Lastiki ben size verecektim aranızdan birine. O da gitti. Ama merak etmeyin, yakında bamlanır o zaten. Kaç tane hesap çalmıştır. Kim bilir kaç tane. Abi insanların emeğini yiyorlar böyle ya. Bu da niye videoda İngilizce oldu? Püh. Yok. Yükseltme. Bak. Adama uyuz oldum zaten. Uyuz oldum. Dediğim gibi bu video zaten ben başka video atacağım, merak etmeyin. Dediğim gibi kulübe gelin bile. Gelin ona baba bacı karı sövün abi çocuğa, tamam mı? Dediğimi yapın abi lütfen. Bakın lütfen Allah rızası için gelin. Dediğim şeyleri yapın abi çocuğa. Hak ediyor abi, hak ediyor. İnsanların emeğine giriyor. İnşallah bamlanır, sınırsız bam yer. Bam diyorum, ban yer işte, ban ban. Ban yer. Oğlum. Allah'ım ya. Kulübe gelmeyi unutmayın dediğim gibi arkadaşlar, hepinizi çok çok çok, çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Biz bakamadık. Çalındı hesaplarımız. Çok iyi bakın kendinize. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.